Lan dayı alım gücün kalmamış, alım gücün kalmamış.
Buçuk lira adam emekli maaş alıyor. Üç, üç buçuk lira kira veriyor. Ne yiyecek?
150 liraydı şimdi 180 lira olmuş.
Ya tamam kabul ediyorum da.
İki haftada nasıl 30 lira zam gelir bu abi?
Bundan yıl başında biz üç
Yerde kalıyorum.
Abimin dediği gibi millette doyumsuzluk var kardeşim. Tabii.
Halimize şükür ya. Abicim. Memleketimiz ya. Ee, ya biz yani siz
Abi görüyor musun sanki Arafat'dır. Bu millet bak ac olsa burada olmaz. Hiç hiç neyin aşı yapıyorsun?
şu Aziziye'dir, Mevlana'dır bu topraklarda öyle şiirlik yapılmaz yani tamam mı?
Öyle değil mi?
Memleketini kötülemek, şiirlik yapılmaz yani.
Benim o dayıya kızma sebebim şu. Ben ona ekonomi soruyorum. O diyor ki siz Kılıçdaroğlu sizi satın almış.
Ya ekonomi değil mi? Ben asgari ücretle çalışıyorum bak. Şimdi perde aldım bak, siparişi verdim. Onu evime götürüp takacağım bak. Ben köye gidip de hafta sonu çalışırım. Babam gület yani pancar sokuyoruz şimdi. Ekin ekiyoruz. Yani şükür.
Çiftçi misin?
Çiftçiyim hem de ya.
Suriyelisi burada. Afganlısı burada. Bir tane işçi bulabiliyor mu? İşçi bulabiliyor mu tarlada?
Biz 50 kişiyiz organizede.
Ya bırak bırak. Tarlada bahçede bir tane işçi bulabiliyor mu amele? Ben köyde bulamıyorum.
Ya onlar yedek yani. Tamam.
Ya ha.
onlar o adamlar çalışsınlar yani.
İşçi yok ya. Suriyelilere atarlar. Bir de onlar olmasa hiç bulamayacaksın. Hiç hiç. Hadi eyvallah.
Valla bizim firma işçi arıyor yani. 5-6 tane Afganlı Suriyeli çalıştırırız kıyıda köşede yani. Ye- Geri hizmet hemşerim.
Abi dinleyebilir miyim abi?
Tamam hemşerim.
Abi diyeceğim bir şey yok. Allah sonumuza hayır etsin başka ne diyeceğiz yani.
Alım gücün nasıl abi markete pazara gidebiliyor musun?
Vallahi kardeş markete pazar benim üç kız var, bir oğlan var. Üç kızım da okula gidiyor. Doğru dürüst karşılamıyoruz yani. Doğru dürüst karşılamıyoruz.
Valla ben asgari ücretle karşılıyorum.
Doğru
Konuştu gitti gördün mü?
Ben asgari ücret çalışmıyorum.
Ben asgari ücret-
Ben serbest mesleğim.
Şimdi onun yüzünden beni çağıracaklar.
Niye iş yap?
Ben inşaatçıyım abi.
Tamam. İnşaatçısın.
Ben inşaatçıyım.
Yani günlük kaç lira alıyorsun?
Ya günlük bu bizim belli değil abi. Gün geliyor senin bin lira geliyor, gün geliyor üç kazanıyor. Bu risk meselesi.
Yazıyor, benim videomu yayınlamadınız diye.
Biliyor musun? Bu risk meselesi.
Ulan hemşerim, gir sen de sabit bir işe çalış yani. Böyle kışın yat olmaz ki yani.
Ya bu- Ya bu serbest meslek. Herkes kendi işi. Sen nasıl orada çalışıyorsun? Herkes şimdi bu millet hepsi fabrikaya gitse inşaatı kim yapacak dayı? Doğru değil mi dayı? Herkes bir işi yapacak yani. Yani Bunlar hepsi var yani.
Ya herkes zengin olsa kim çalışacak?
ya bu da var yani.
da var.
Herkes de zengin olsa, ben zengin olsa sen kim çalışacak?
Herkes zengin olsa kim çalışacak?
Kim binalar yapacak?
Tabii.
Kim asfaltı dökecek? Doğru değil mi? Ama ne olacak? Millet kendini elini buraya koyacak. Ona göre birini seçecek. Odur. Ha, Cumhurbaşkansa Cumhurbaşkanımız herkes bu milletin sandığı arkasındadır. Başka bir şey yok. Şimdi biz burada konuşuyoruz şöyle böyle. Abi sohbet ediyoruz yani. Herkes kendi kendi halini biliyor.
Yok zaten iş beğenmemezlik var. Şu anda organizede çalışıyorum ben de. Organizede hangi fabrikaya girersen gir iş müracaatı yapacağım diye bizim fabrikada dahil olmak üzere anında alıyorlar. Yok işsizlik diye bir şey
Çalıştırıyoruz. 15 kişi çalışıyor. Her gün kapıya 10 tane Suriyeli geliyor. iş var mı diye bir tane Türk gelmiyor.
Bir tane Türk gelmiyor. Gelse de e, masa başı bekliyor yani ben çalışamam diyor.
İşte söyledim.
Vallahi masa başı.
İşsizlik değil, iş beğenmemezlik var.
Çalışmak istemiyor. İş beğenmiyor ama 10 tane Suriyeli geliyor.
Abi bizim işsizlik değil. Sadece bizim şey var. Bizim sadece her şey pahalanıyor.
Abi toparlayacaksın mı?
Her şey pahalanıyor dayı.
Dayılara da sor. Tamam.
Günlük bak ekmek 4 lira oldu. Doğru mu dayı?
E, doğru canım.
Bak ekmek ne iki sene önce kaç paraydı? 1 liraydı. Şimdi 4 Günlük bak günlük ben çocuk maması alıyorum.
Ama geçen sene
Bak iki hafta önce 150 liraydı şimdi 180 lira olmuş.
ya tamam kabul ediyorum da bundan yıl başında biz üç buçuk lira veriyorduk şimdi sekiz bin lira veriyoruz.
İki haftada nasıl 30 lira zam gelir bu abi? Nasıl oluyor?
Aynı konuya geliyor yani değişen hiçbir şey yok yani.
Nasıl oluyor abi? Eskiden yılbaştan yılbaşa her şeye zam geliyor. Ama şimdi öyle değil.
Ya şimdi pandemi karıştırdı ortaya ama canım günlük pandemi karıştırdı.
Günlük, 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 günlük. Her ülkede ki pandemi var da her ülkede.
He pandemi karıştırdı ya.
Hemşerim sen inşaatta çalışıyorsun.
Hepsi.
Evet dedim.
İnşaatta zamlanmadı mı? Yevmiyen zamlanmadı.
Ya zamlandı işte ben onu dedim ya.
Her şey yani.
Ona bakarsın her şey zamlanmış dayı.
Ha, biz ben altı buçuk lira alıyorum.
Her şey. Evet.
Çok rahatım Allah'a şükür. Hamdolsun.
O senin şeyin dayı o
Yetiyor diyorsun yani abi.
Tabii canım yani e, e, biraz
senin. Ama sen kiracı değilsin. Kiracı olsan, kiracı olsan sen de bugün buradasın.
Kiracı mısın abi?
şarj değilim.
Hah bak kiracı değilsin.
Şarj değilim.
Sen 3 lira da alsan yine Allah'a şükür.
Ya hemşerim.
Ama kiracı olan derdi zor.
Sonra
Ben gidiyorum adam diyor 5 lira kira. İster otur ister oturma. Benim kız kardeşim, kız kardeşim iki tane sakat çocuğu var.
adam tarlaya ekiyor.
Adam diyor ki beş buçuk kiram diyor. İster otur oturma. Bak bunlarda her şey var amca. Evi olan zatı yaşıyor. Evi olan yatışıyor. Ama evi olmayan insan Allah ona yardım etsin.
Herkes bu köprüden geçti. Daha önce biz de aynı onlar gibiydik.
Yani şimdi eskiden ev atıyorum bir daire alacaksın 200-300 lira.
Geçtik o köprüden. Herkes sırayla.
Şimdi daire 3 trilyon 4 trilyon olmuş.
Şu şu insanlara bakın sanki bayram günü bakın.
Adam alamıyor.
Bayram.
Asgari ücretle sen alabiliyor musun kardeş?
Kalabalık çok mu diyorsun abi?
Yani herkes alışverişe geldi yani. Herkes alışveriş yapıyor.
Bunları da konuşuyor.
Az veya çok. Artık yani.
Abi ekonomi konuşuyoruz. Alım gücün nasıl senin?
Sağ ol. Teşekkür. Kardeş hadi kolay gelsin.
Sağ olasın. Abi sen ne yapıyorsun? Ne ediyorsun? Nasıl gidiyor?
Valla ne yapayım ya?
Konuşmak isteyen var.
Arkadaş dedi ki hani s- bak beni dinle.
Adam o adamı öz eleştiri yap. Buyur abi.
Suriyeli dedi geldi iş vermiyorum dedi değil mi? Bir Suriyeli bir evden dört Suriyeli çalışıyor.
2 liradan 8 liraya.
Ya bak en kötü 5 lira maaş alır mı bunlar? 20 bin lira gelir. Suriyeli peki ben gitsem bana asgari ücret. Benim ev kiram bir buçuk lira ben nasıl geçineyim? Doğru mu? Ya bu insanlar niye düşünmüyor ya? Yumurtanın kolisi geçen sene 28 liraydı şu an olmuş 70 lira. Asgari ücret 2008 liraydı 5,5 oldu.
Mikrofon bu tarafta abi.
5,5 oldu değil mi? Hı hı.
Abi dinleyelim.
ABD'de enflasyon kaç abi? %8.2. Türkiye'de kaç? Şu an gelirimiz bizim karşılıyor mu enflasyona karşı paramızı?
Asgari ücret
Alım gücümüzü karşılıyor mu? İmkansız. Ek gelir adam niye sen cumartesi pazar? Ben evimde karımla çocuğumla yatırım. Niye cumartesi pazar köyüne gidip çalışıyor? Mecbur. Geçinemez ki. Asgari ücretini nasıl geçinsin?
Buyur. Hele bir- yani Allah razı olsun. Ben mesela ki ev sahibim vicdanlı biri uygun kira veriyorum.
Eskiden nasıl geçiniyordular? 100 lira, 200 lira. E şimdi şükür yok ki. Sen 10 bin lira da alsan şükür etmeyeceksin. 20 milyar da alsan şükür etmeyeceksin. Şükür olmadığı için
Ya elhamdülillah
Geçinemiyor, geçinemiyor.
et geçiniyor.
şükür ediyoruz eyvah.
Adam geçinemiyor.
Abi azı şükür etmezsen çoku bulamazsın.
Abi yanaş biraz.
Şükür edeceksin.
Şimdi şükretmek ayrı bir şey, geçinmek ayrı bir şey.
Bulunmaz mı?
Gıdasını sağlayamıyor. Çocuklar akılsız oluyor. Peynir yiyemiyor, süt yiyemiyor, bunu yiyemiyor yani. E, ka- sen
Sabahtan beri işi diyor. Haftada kaç gün ekmek yiyorsun?
Vallahi her gün de ekmek yiyorum.
Et et. Abi her gün ekmek.
Vallahi benim abice iki günde bir et yiyorum.
170 milyon olmuş, 160 milyon olmuş etin kilosu ya.
E abi olmuş da her şeyle olmuş.
E sen ancak hani bir dayı var ya YouTube'da çıkıyor makarna mı yiyecek.
her şey olmuş.
O dayı çok doğru söylüyor yani. Senin gibiler yüzünden işte.
Çocuklar akılsız.
Bizim gibi değil mi?
Ha makarna pilav makarna pilav ne olacak?
E tamam verin. Beşinci masa verin. Beşinci masa gelsin sizi kurtarsın.
Vallahi beşinci masada gelsin, altıncı masada gelsin. Kim gelecekse gelecek.
Yok gelsin sizi kurtarsın.
Ama
Gelsin kurtarsın.
Kamerada çıkmak istiyorsan, çıkmak istemiyorsan burada.
hiç önemli değil.
Gelsin kurtarsın, gelsin kurtarsın.
Gelecek, sıkıntı yok.
Dinleyeceğim abi sen.
O geldi kurtaracak değil mi?
Vaktim çok.
Bir evde, bir evde beş tane yönetici olsa ne olacak?
Memlekette kurtulur inşallah. Zamanında Tayyip geldiğinde neyi?
Azat abinin yanına geç şuradan abi.
Bir evde beş tane yönetici olsa ne olacak?
Hiçbir şey olmaz. Her yöneticinin bir yer değil mi?
Bir şey olmaz mı değil mi?
Şimdi bak bir tane yönetici vardır binada doğru mu?
Evet abi.
Yöneticiyi denetleyen en azından iki tane üç tane de binadan adam seçerler. Komşusu, akrabası niye? Güvenemiyor. Biz şey de şey ettik, güvenlik de verdik. Doğru mu?
Adam ne yaptı? Ülkeyi nereye götürdü?
Nereye gidiyor? İyiye mi gidiyor?
Nereye gidiyor? Nereye gidiyor?
Dayı dur Allah'ını seversen ya.
Bir de başkası
Nereye gidiyor? Nereye gidiyor?
Dur Allah'ını seversen.
daha iyi götürsün ya.
Ne?
He?
Durun Allah'ını seversen ya.
Şimdi adını o götürdü diyelim.
Bugün hepsi bir imzaya bakar ya.
Daha iyisi o götürdü.
Nereye götürüyor? Nereye götürüyor?
Bir imzaya bakar hepsi ya.
Memlekette nereye götürdü Allah aşkına?
Lan dayı alım gücün kalmamış. Alım gücün kalmamış ya.
Nerede alın kalmacı? Hangi fakir var ya?
Sen çok konuş.
Alım gücün kalmamış yapma ya.
Bir tane fakir var mı Allah aşkına?
Var mı? Bak bak eli poşeti dolu olan var mı?
Bir tane cebinde para olmayan var mı? Vallahi israf yok, israf yok.
Bir dakika, bir dakika. Yok mu abi?
Ya
Hiç olmazsa israf yok.
He? Bir dakika yok mu fakir?
bırak dayı Allah'ını seversen ya.
Vallahi yok.
Üç buçuk lira adam emekli maaş alıyor. Üç, üç buçuk lira kira veriyor.
Ben de üç buçuk, ben de üç buçuk alıyorum.
Ne yiyecek? E senin ta- senin köyden tarlada gelirin vardır.
Ben de üç buçuk alıyorum, ben de. Ben de üç buçuk alıyorum.
Bak tarlada gelirin vardır.
Ben de üç buçuk alıyorum, ben de üç buçuk alıyorum.
Ekmek bugün dört lira oldu. Haberin var mı senin?
Ben de üç buçuk maaş, emekli maaşı alıyorum.
Geçen sene
Ben de emekliyim abi.
O zaman
Ben de vallahi ben de üç buçuk milyar maaş alıyorum.
Burada mı yaşıyoruz, köyde mi yaşıyoruz?
Yok buradayım abi ne köysü ya.
Ev kendinin.
Efendim ya.
Yetiyor yani değil mi abi?
Evet.
ben de dokuz buçuğuna
Saygı duyarım.
Üç buçuk lira alanı ne?
O zaman fazla alacaktın o zaman yatacaktın.
Şimdi bak Bak kendini düşünmeyeceğim.
Öyle öyle kendini değil herkes öyle.
Ben diyorum ki bak. Üç
Abi bak bak.
Öyle sigortam
buçuk lira alanı düşüneceğim bak.
Bak bak.
Üç buçuk lira alanı.
primin doldu diye prim, prim doldu yangın gelsen o zaman az alırsın.
Bak bak. Hayır. Hayır bak bak.
Mesele o değil abi bak.
Bir saniye bir saniye.
Mesele o.
Abi gel gel.
Senin aldığın maaşla alakalı.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Abi.
Hayır abi tam aldığım maaşı.
Abi gel ben sana bir şey söyleyeyim. Gel bir şey söyleyeceğim.
Gel.
Bir şey söyleyeceğim.
Mal aldığım maaşla.
Yok bak bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika.
Bak.
Sen nerede çalışıyordun?
Şimdi abi bir saniye.
Özel sektör.
Hocam,
Hacı.
Sonra aldığın maaşla alakalı.
hocam bir saniye. Hocam bir saniye. Abiye bir şey söyleyeceğim. Bak 1900 1999'dan önce sen emekli olduysan veyahut da şu abim emekli olduysa priminin %78'iyle bağlanıyordu maaşı.
Aldığın maaş.
Tamam.
Doğru mudur?
Doğru.
Tamam.
Bu kanun 2000'de Tayyip'in şey, 2002'de Tayyip ne yaptı?
Bunu %58'e düşürdü. Bir dakika dayı. %58'e düşürdü. Doğru mu?
Tam doğru.
2008'den sonra %37'ye düşürdü.
Evet.
Şu anki emekli maaşı bağlama oranı %28 kardeşim brüt. Kim olursa olsun istediğin kadar fazla yatır.
Ben
Emekliler aç abi aç
10
ben ben
aç.
milyar maaş yatırsın ya bırak.
niye aç ya aç halim bölümü ya.
Aç abi.
Ben de bir ay oldu alalı bak emekli oldu bir ay oldu. Ben ye- yedi buçuk lira maaş alıyorum.
Tamam.
Ya bir ay oldu alalı.
Tamam senin sigorta başlangıcın erkek. 99'dan önce kaç günün var?
Hayır se-
Benim 9500 lira emekli oldum ben.
Do, bir.
9500 lira.
99'dan önce, 99'dan önce bak 2002'den önce
E ne zaman 99
Do- 9'dan sonra belki de 6000 bilmiyorum
günü önemli bak.
Şimdi bak
Ha işte sen oradan
ben.
sen bak
kazanıyorsun.
oradan kazanıyor.
Sen oradan kazanıyorsun.
sen özel bak özel sektörde çalıştığı için senin primi yüksek yatırırlar.
Tamam mı? Şu an emekli ol.
Ya özel sek-
Bak ben
Bizdeki asgari ücret kardeşim. Asgari ücret yatırıyorlar.
ben şu an emeklilikte yaşa
ya ben özel sektör dedim ben
Tamam
takılanlarındayım tamam mı?
tonajlıyım.
işte senin prim yüksek yatıyor senin.
Niye sen sen neresinde emekli oldun?
E?
Sen
Abi emekliden
Sigortadan emekli oldum. Asgari ücret.
Tamam ben de sigorta ben de
çıkalım da ben şöyle bir
Ben iki,
sigorta emekli oldum.
soru sorayım.